Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün ekibimizle birlikte oynadığımız BŞN'deki rank maçlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve bu videomuza like atarak bana destek bulunabilirsiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yarın da bayramın birinci günü. Ondan dolayı bayram boyunca arkadaşlar videomuz gelmeyecek. Bundan dolayı hepinizden özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Bir de arkadaşlar hepinizin buradan bayramlarınızı kutluyorum. Hayırlı bayramlar geçirin inşallah. Bayramdan sonra görüşmek üzere. O zaman şimdi videoyla sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar. İyi seyirler.
Ben supportlarım Samet seni abi. Arkaya açılmışlar.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Kanka çok vurdum ona bak.
20 açılma aç.
Watch out!
Canı bir. Geldi. Beni tutmanız lazım beyler.
Emir tut.
Emir beni tut.
Semih candayım.
Ya nasıl bayıyorsun, duvar arkasıyım ya. Bu taraftan da geliyor.
<laughs> Şunlar tipe bak. <laughs>
Kanka ya masuma döndük burada.
Zaten 200 MS'im var.
Beril'li vuruyor değil mi kanka pis?
Beyler valla.
Verildi verildi.
Bana da pis vurdu Beril'li.
Arkası vurdu kanka.
Adama çok geç döndüm ya. Yoksa bayıltamayacaktım.
Bende de scope yok biliyor musun kanka?
Çok geç döndüm.
İlk başta çocuklar o kadar açıktaydı, mal gibi bir tane baygın veremedim.
Bende de yok. Holo ile sıktım bir de kanka.
Yes yes, hiç kimse de yok. Fazla varsa alırım yani bulduysanız.
Etrafıma toplanın.
Oy oy.
Tamam Emir. Burada geliyor Emir. Ne üstüne eyvallah.
Valla 4 atardım da 4'ü AVM.
Yo yo var ya, 3x yeter eyvallah. Yok var mı?
Getir eyvallah. Benim önümde adam var.
Geldim. Nerede kanka?
Okey.
Tamam bot.
Ha.
Vay okuz vay.
Sıkıntı yok ki. Yes yes.
İyi olur.
Direkt oraya yardırıyorum kanka, doldur belki. Araç oynuyorum bak, sıkın.
Aha dolu araba gidiyor önümüzden.
Ta araç.
Canları bir, canları bir Samet.
Beraber oynayalım.
Can basıyorum. Bomba atıyorlar. Bu tarafta, bu tarafta, hep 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 hep.
Gör.
Location. Watch out!
Soldan geliyor, soldan geliyor.
Candayım Emir. Sakın pikleme.
Beyler evde.
Oyna. Oyna. Semih.
Beyler beni tutmanız lazım.
Belki sana bakabileceğim ama kanka yemin ediyorum en az 10 saniye drop girdi. Fight boyunca full droplandı kanka. Videosunu koyayım.
Gördüm gördüm, şurada durdun.
Watch out!
Ya ben mal gibi oynadım yine ya. Demir kanka kusura bakma ya. Valla.
Yok.
Yemin ediyorum bak kanka en az 10 saniye 3 FPS oynadım ya. Fight'ın ortasında kaldım. Nasıl vurdum ben bile bilmiyorum ama adamları vurdum yani.
Nana. Ne oldu lan?
Vallahi gıcık kaptım ben bu olayı. İnşallah düzelir diyeceğim de. Hiç düzeleceğe benzemiyor. Kayıt açtığım anda böyle oluyor. Boost var mı beyler fazla?
Bir dakika kanka.
Etrafıma toplanın. Marked an enemy's death crate.
Emin olsana bakayım. Semih.
Aa bende 10 bandaj kalmış.
Marked an enemy's death crate.
Varmış, varmış, varmış. Buldum eyvallah.
Buradaki lootlar da var.
Adam sıkıyor. Duyduğunuz yerine.
Evet. Evet kanka. Bir dakika.
Watch out!
Sıkacağım. Helal.
Kanka.
Oynarız. Bir araç çıkarsa.
Kırmızı ev mi?
Bekle.
Fury mi? Fury galiba.
Burada değil daha daha.
Watch out!
De adamlar o toplandı ki. Emir bekleyene kadar.
Defend the mark.
Çok sıktım ona. Kanka çok açıklar.
Bombalayın.
Bombalıyorum.
Bomba var önünde Samet, dikkat et.
Watch out! Watch out!
Ali çık oyna kanka. Çık geri kanka Ali.
Ben Emir'e gidiyorum.
Hı?
Emir dur abicim. Gel duvara. Samet dikkat et kanka.
Ben istesem de istemesem de çok ayrıldım, bombaladılar.
Dur geliyoruz kanka.
Bekleyin, oynamayın.
Yeleğim yok abi.
Tamam.
Yeleğim yok.
Bekleyin, oynamayın.
Sisliyorum seni Samet, dur.
Arka geldi, başka takım kanka ya.
Kanka sisledim.
Allah'ım belası ya.
Bitirem. Ay.
Yok kanka, başka takım direkt dibimde.
Ya.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi arkadaşlar, araya bayram giriyor. Buradan tekrardan bayramlarınız mübarek olsun. Ondan dolayı arkadaşlar bayram boyunca bilmiyorum kaç gün, 3 de olabilir, 4 de olabilir. Bayram boyunca arkadaşlar videomuz gelemeyecek. Ondan dolayı tekrardan özür diliyorum. Bu videomuza like'larınızı esirgemeyin ve ekranda gördüğünüz diğer videolarımıza tıklamayı da esirgemeyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.